Herkese merhabalar. Yeni bölümde yeni bir ürünle karşınızdayız. Evet, Zhiyun'un en son çıkan LED ışığı Molus G200 modelini bugün inceleyeceğiz. Hemen göze çarpan özelliği çok küçük ebatta ve hafif olması, ama bu sizi asla yanıltmasın. Çünkü gerçekten de G200 profesyonel aydınlatma için ana ışık kaynağı olarak kullanılacak profesyonel bir LED ışık. Temel özelliklerine geçmeden önce kutumuzu bir açalım. Malum bütün inceleme videolarında önce bir kutu açılışı yapılıyor. Biz de buna uyalım. Kutumuzda neler var? Hızlıca onları görelim. Evet, böyle küçük güzel bir kutu yapmış Zhiyun bu model için. Şöyle kutumu açıyorum. Evet, kutunun içinden bir taşıma çantası çıkıyor. Gayet de güzel, kullanışlı bir çanta. Evet. Çantamızı açtığımızda neler var görelim. Evet, kutumuzun içinde hemen ışığımız göze çarpıyor. Şöyle güzel bir muhafaza yapmışlar. Kilidini açtığım zaman evet, COB LED'i görüyorsunuz. Gerçekten de çok küçük. Yani bir aynasız kamera kadar küçük ebatta bir ürün. Ama özelliklerini biraz sonra anlattığımızda çok küçük ama gerçekten de güçlü bir ışık olduğunu göreceksiniz. 2.200 kilogram ağırlığında bir aynasız kamera kadar yer kaplayan bir boyutta standart tas reflektör koymuşlar içine. Bu olmazsa olmazdır. Çünkü böyle şekillendirilebilen bir COB LED'de en önemli şey, en önemli aksesuar aslında standart tas reflektördür. Bu da beraber gelmiş. Işığın sürekli olarak çalışabilmesi için elektrik gücüyle güzel bir güç ünitesi koyulmuş buna. Bu sadece bir güç ünitesi değil aslında. Çünkü üzerinde ışığı kontrol edebileceğiniz butonlar da var. Yani buna biz hem güç ünitesi aynı zamanda da kontrol ünitesi de diyebiliriz. Işığımızın üstünde zaten bir fan var. Güç ünitesi de ısınmasın diye bunun arkasına da çok güçlü bir fan yerleştirilmiş. Evet, onun dışında da kablolarımız var. Kutunun içinden çıkanlar bunlardan ibaret gördüğünüz gibi. Bu da aslında G200'ün ne kadar kolay kurulabildiğini bize gösteriyor. Yani önemli bir özelliktir zaten profesyonel bir ışık için. Hemen ben bunu bir ışık ayağına yerleştirip güç ünitesini takıp üzerine de tas reflektör ya da başka bir ışık şekillendirici takıp hemen çekimime başlayabilirim.
Zhiyun Molus G200 modeli sürekli olarak 200 watt ışık üretebilen güçlü bir ışık kaynağı demiştik. Ama bununla kalmıyor. Maksimum ekstrem moduna aldığınız zaman da 300 watt gücüne ulaşabiliyor. Evet, bu gerçekten de çok önemli bir özellik. Çünkü muadillerinde olmayan bir özellik. Bunu sağlayan da aslında çıkış gücünü ışığın 320 watt olarak ayarlamışlar. Işık parlaklığı artıyor. 1 metrede G200'ün verdiği lüks değeri 9460 lüks. Bunun sayesinde de uzaktaki konuları aydınlatma işlevi görüyor. Aynı zamanda büyük stüdyolarda kullanılabileceğinin de bir göstergesi. İşte bu özellikleri küçük ama güçlü profesyonel bir ışık olduğunu ispatlıyor aslında. Molus G200 şekillendirilebilen bir ışık. COB LED dediğimiz zaten günümüzde kullanılan ışık teknolojisinde COB LED kullanıyor. Bunun en önemli özelliği panel LED'ler dışında tek bir büyük LED'den çok yüksek bir ışık kuvveti oluşturmak üzerine tasarlanıyor. Zhiyun'da işte bu COB LED'lerin geldiği aslında teknolojik son nokta. Çünkü bu kadar küçültmüş vaziyette. Peki şekillendirilebilir ışık ne demek? Yani önüne bir ışık şekillendirici takabilirsiniz. Böyle çıplak haldeyken ışığımızın ışın açısı 105 derece, yani dar bir açıyla uzak bir noktaya gönderiyor. Ama şekillendirdiğiniz zaman geniş yüzeyleri, mesela bir softbox taktığınız zaman geniş yüzeyleri aydınlatıp ışığınızı yumuşatabiliyorsunuz. Ya da standart tas reflektörünü takıp yine ışığı daha uzak bir noktaya sert bir şekilde gölgelerin daha sert olmasını sağlayabiliyorsunuz. İşte bütün video aydınlatma tekniklerini, ışık tasarımını bu tek bir ışıkla ana ışık olarak kullanıp sağlayabiliyorsunuz. G200'ün önemli özelliklerinden bir tanesi de bicolor olması. Yani farklı renk sıcaklıklarını kullanabiliyorsunuz. Burada çok geniş bir aralık sunmuş Zhiyun bize. 2500 Kelvin ile 6500 Kelvin arasındaki bütün soğuk ve sıcak renkleri kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda gün ışığının rengi olan 5600'de de doğal bir aydınlatma sağlayabiliyorsunuz. Bu ne demek? Videonuzda çeşitli renk efektleri katabilirsiniz. Aynı zamanda fotoğrafçılıkta da stüdyoda farklı tonlar yakalayabilirsiniz manasına geliyor. Bu renklerle ilgili söyleyeceğimiz bir şey daha var. O da renk doğruluğu. Bildiğiniz gibi bütün filmlerde, sinemalarda ya da video çalışmalarında renk doğruluğu çok önemli. Fotoğrafta da çok önemli. Peki bunun göstergesi ne? Birincisi CRI değeri. Işığımızın CRI değeri 95.
Geri dönüşüm oranını belirleyen değeri de 97. Yani bunun zaten en büyük referansı güneştir. Güneşin de değeri 100'dür. Yani 97 buna ne kadar yakın olduğunu görüyorsunuz. Yani fotoğrafta da videoda da gerçek renk doğruluğunda Molus G200'e %100 güvenebilirsiniz. G200 modeli uzun saatler boyunca çalıştığı halde ısınmıyor. Bu Zhiyun'un geliştirdiği Dynavort soğutma sisteminin getirdiği bir şey. Bu sayede uzun saatler boyunca çalışsanız bile hiçbir güç kesintisi ya da herhangi ışıkta bir aksama yaşamıyorsunuz. Gerçekten profesyonel film setlerinde de kullanılacak çok önemli bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Diğer bir güzel özellik de Bowens adaptöre sahip olması. Böylece piyasada bulunan bütün ışık şekillendiriciler, işte standart taslar, softbox'lar, octobox'lar gibi bütün ışık şekillendiricileri alıp buna takabilirsiniz. Yani böyle küçük bir ışıkta 90 santim bir octobox kullanmak mesela büyük bir şanstır. Aynı zamanda ışığın altına yerleştiren bu yuvaya da bir transparan şemsiye yerleştirebiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi şemsiyeler taşıması en kolay ışık şekillendirici ve yumuşatıcıdır. İşte o da düşünülmüş. Zhiyun'un LED ışıkları kontrol etmek için geliştirdiği ZY Vega mobil uygulaması da gerçekten bu işi çok kolaylaştıran bir şey. Bütün sahnenizde bulunan Zhiyun ışıkları bu uygulama üzerinden Bluetooth vasıtasıyla bütün ayarlamalarını yapabilirsiniz. Yani renk Kelvin seçeneklerini seçebilirsiniz. Işık parlaklığını da ayarlayabilirsiniz. Zaten bu Zhiyun ışıklarının tümünde olan bir özellik %0 ile %100 arasında kademe kademe parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Evet, bütün incelemelerimizi yaptıktan sonra Zhiyun Molus G200 hakkında söylememiz gereken özet şu olur. Profesyonel bir spot ışık, yani şekillendirilebilen video sahnelerin tümünde, YouTube videolarında, vlog videolarında ya da stüdyo ortamında yapacağınız ürün fotoğrafçılığı, portre fotoğrafçılığı gibi bütün işlerinizde ana ışık olarak kullanacağınız çok profesyonel bir ışık olmuş. Kullandım ve herkese gönül rahatlığıyla da böylece tavsiye edebiliyorum. Siz de bütün Zhiyun LED ışıkları incelemek için shop.zoomithalat.com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Eğitim videolarımızı, aynı zamanda ürün incelemelerimizi kaçırmamak için de YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.